Çocukken oynadığınız kulaktan kulağa oyununu hatırlıyor musunuz? En baştakinin söylediğiyle sondakinin duyduğu çoğu zaman farklı şeyler olurdu, öyle değil mi? Sahadaki çalışanlarınız, farklı yerlerdeki şubelerinizin çalışanları ve kurum içi çalışanlarınızla kulaktan kulağa oynar gibi iletişim kurmayın. Onlara doğrudan ulaşmanın, mesajlarınızı doğru iletmenin ve karşılıklı iletişimin en iyi çözümü paylaşım aracı. İçeriklerin kimler tarafından oluşturulacağını ve paylaşacağını siz belirlersiniz. Paylaşımlarınızı ister tüm çalışanlarınıza, isterseniz de belirli bir departman veya görevdeki kişilere yapabilirsiniz. Seçim size kalmış. Çalışanlarınız paylaşımları hem web arayüzünden hem de mobil uygulamadan görebilirler. Yorum yapma ve beğeni ekleme özelliğiyle çalışanlarınıza etkileşimli bir ortam oluşturursunuz. Kurum içi anketler düzenleyebilirsiniz. Kaç kişi oy kullanmış, hangi seçenek ne kadar oy almış kolayca görebilir, anket sonuçlarını değerlendirebilirsiniz. Etkin bir kurumsal iletişime sahip olabilmek için hemen şimdi provimes nokta com'a tıklayın.